Arkadaşlar merhaba, ormana geldik. Ne için geldik Çağanberk?
Yüzmek için.
Ve kamp yapmak için. Bakın şimdi size Çağanberk kalacağımız evi gösterecek bizim. Hadi gel gidelim Çağanberk.
Hiç hiç
Aa, evet bakın kapıda da Taylan Ata var ya. <laughs> O da oradan bize bakıyor. Evimizin bir de köpeği var. Köpeği de var değil mi Çağanberk? Bakın. Bakın arkadaşlar bir tane de köpeği var bu evin. Kapısında duruyor, burada yatıyor. <laughs> Ona birazdan yemek de veririz değil mi? Beslensin.
Evet.
Bakın arkadaşlar burada balkonumuz var.
Küçük, minik, güzel bir balkon.
Böyle. Kalacağımız ev böyle, evet. Çağanberk beğendin mi burayı?
Evet, çok güzel.
Birazdan denize doğru da gideceğiz. Arka taraflarda da evler var. Ormanın içindeyiz arkadaşlar. Bu tepenin arkası da deniz.
Keşfedilecek çok yer var.
Evet, keşfedeceğiz. Birazdan çıkacağız. Keşfetmeye gideceğiz.
Şu arazide dolaşabilir miyiz acaba?
Evet evet birazdan dolaşmaya da gideriz. Çocuklar evi gezdirmeyecek misiniz bana? Ne var içeride? Gelin hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, ahşap bir evde kalıyoruz.
Çok güzel bir evimiz var.
Evet, küçücük. Arkadaşlar burası salon ve mutfak.
Burada raflarda kitaplar bile var.
Böyle. Evet, kitaplar bile var. Evet.
Tatlı. Çok minik bir ev.
Evet. Çağan ve Taylan buradaki koltuklarda yatacaklar. Böyle mutfak ve salon burası. Burada banyo ve duş var ve burada da bizim odamız var. Şimdi dışarıyı keşfedelim. Biraz da dışarıda dolaşalım mı? Hadi bakalım, hadi bakalım çıkalım. Köpek nerede köpek? Köpeğimiz nereye gitti? Gitti mi? Bakın karşı tarafta da komşu ev var. Gördünüz mü? Buranın aynısı. Hmm, köpek o tarafa doğru gitti ya. Arkadaşlar keşfetmeye çıktık kaldığımız yeri.
Karşıda karavan duruyor.
Bak. Aa, evet bakın. Yukarıda bir karavan var.
Karavan. Evet.
Gördünüz mü karavanı? Aa, bir de orada var bakın. Uzakta bir tane daha var. Onların yanına doğru da gidelim mi?
Evet.
Hadi gidelim, şöyle yolu takip edelim. Ormanlık alandayız. Belki sincap falan da çıkar mı ya karşımıza? Evet. Sincap çıkar mı?
Evet. Evet,
<laughs> Hadi gidelim şu karavanlara bakalım bakalım neler varmış o karavanların etrafında. Karavanların içinde görebilecek miyiz acaba? Hadi bakalım, çok heyecanlı ya. Oh ne güzel orman. Arkadaşlar karavana doğru geldik. Bakın burada bir tane var. Bir tane de burada var. Gelin bir bakalım nasılmış. Hadi çocuklar. Deniz de karşıda arkadaşlar.
karşıda deniz Dalga dalga çok güzel.
Evet. Karavan çok güzel ya. Önünde masa da var. Harika. Çağanberk, sen hep karavanda kalmak istiyordun değil mi?
Hı hı.
Çok küçük diye biz büyük olanda kalmayı tercih ettik Çağan. Bir dahaki sefere de karavanda kalalım, olur mu? İster misin?
Olur.
<laughs> Gel bakalım bu karavan nasılmış, bir önce ona bakalım.
Ben büyük karavanları seviyorum.
Bakın, çekme karavan arkadaşlar, öyle deniyor bunlara. Çok güzel, ufak minik bir karavan. Bak buradan Çağanberk, buradan jipin ya da arabanın arkasına takıyorsun. İstediğin yere bu karavanı götürüyorsun.
Nasıl takılıyor acaba?
Oradan kancasına takıyorsun. Bak önünde yeri var ya. Oradan takılıyor.
Ama ya arabanın kan kanca takma yeri yoksa?
Var var işte, ona göre ayarlıyorlar. Öyle kanca takıyorlar arabaya. Ona göre ayarlanıyor. Anladın mı? Çocuklar bakın. Burada da hobbit evleri var. Hobbit evleri.
Çok tatlılar.
Gördünüz mü?
Gördük.
Gördün mü? Ahşap bungalov evler. Ve şeyi böyle tipini şey olarak yapmışlar. Aa evet, park da var. Gördün mü?
Çok eğlenceli bir yerde.
Bakın şu eve bakın, çok güzel ya. Çağanberk, görüyor musun?
Sanki yuvarlak bir tünele benziyor.
<laughs> Evet evet. Tünel gibi.
Evet,
Harika ya. Bakın burada da arkadaşlar, burada da var. Ve burada bir oyun alanı var. Oyun parkı var. Deniz manzarası çok güzel. Birazcık bu parkta oynayalım mı çocuklar?
Evet.
Hadi bakalım. Çağanberk, manzara nasıl ama?
Çok güzel deniz.
Süper değil mi deniz? Denize girecek misin? Biraz dalgalı gibi ama.
Biraz girerim.
Girmek istiyor musun? <laughs> Gelin şimdilik Çağan ve Taylan. Gelin bakalım.
Parkta oynayalım.
Şurada parkta oynayalım, tamam mı? Bakın harika bir park var. Çağanberk, çıkabiliyor musun?
Çıkamıyorum çünkü sallanıyor.
Çok mu sallanıyor?
Evet.
Hadi çıkabilirsin ya. Tırman, oradan kaydırağa geçeceksin. Oradan da kayacaksın. Hadi bakalım. Yapabilirsin.
Tırmanamıyorum.
Hadi dene dene. Taylan. Taylan çık bakalım sen de hadi. Merdivenden çık. Sen oradan çıkamazsın. Sen çok küçüksün ya. Taylan. Abi de pes etti. Bak o da merdivenden çıkıyor.
Ne yapayım?
<laughs> Neyse hadi bakalım. Yalnız bakın tam bir çadır var tepenizde, gördün mü? Tam bir kamp çadırı. Hadi bakalım.
Hoppa. Çok hızlı geldim.
Taylan da geliyor. Taylan sıra sende. Kay bakalım. Oley. Hadi tünellerden geçelim ya. O tarafta tüneller var. Çağanberk gel bakalım tünelden. Gel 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 gel. Taylan buraya gel. Taylan buradayız, gel.
Ben kayıyorum.
Tünelden geç. Kayıyor musun? Kay bakalım. Çağan, Taylan da geldi. Taylan çadırın altındayız, gördün mü?
Evet.
Vay harika ya. Kayacak mısın?
Arkamdan da abim geldi.
Evet geldi buradan. Bakın nereden çıkıyor. Merdivene bakın. Çok zor mu çıkmak?
Ya çok kolay.
Hadi bakalım kayın çocuklar. Devam edin. Çağanberk hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım. Merhaba, hoş geldin. Taylan sen de kayabilir misin? Hadi yukarı çık o zaman. Yukarı çık, oradan çıkamazsın. Hayır hayır. Oradan çıkamazsın. Oradan çıkacaksın, o merdivenden. Hadi bakalım. Hadi çık. Taylan hazır mısın? Hadi, hadi gel bakalım kay. Hadi kay bakalım. Peşinden abi de kayacak. Kay. Oley. Taylan hoş geldin. <laughs> Atla. Aferin sana. Geliyor musunuz?
Geldim.
Hadi gel bakalım, Taylan bir daha geliyor. Şimdi de Çağan geliyor.
Ben geliyorum.
Gel bakalım.
Ee?
Oley. Aferin size.